Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve bu şekilde çok güzel kalıplarımızla yeni yıl kurabiyeleri yapacağız. Öncelikle size malzemeleri söylemekle başlayalım. Bir tatlı kaşığı zencefil ve bir tatlı kaşığı tarçın, birer paket kabartma ve vanilya, bir yumurta sarısı. Orada yumurtayı beyazından sarısından ayırmayı biliyorsunuzdur. 6 kaşık tereyağını ocakta eritiyoruz. Bir çay bardağı kadar pudra şekeri, yarım çay bardağı kadar pekmez, 2,5 su bardağı kadar un, mükemmel kalıplarımız ki bunlar çok güzel ve süslemek için muhteşem renkli renkli glazürler. Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu bir süreliğine dışarı alacağız. Çünkü bu kapta un hariç bütün malzemeleri karıştırmamız lazım. Sırası fark etmiyordur. Ben önce bu küçük kapta olanları alabilirim. Bunları karıştırmakla başlayayım. Zencefil çok güzel kokuyor burada. Tarçınla birleşince yani kurabiyemiz bence çok güzel olacak. Bu arada inşallah hepimizin yeni yılı hayırlı ve huzurlu geçer. İyice bir atalım. Bütün malzemeleri dediğim gibi atıyoruz. Burada pekmez. İlk defa bir kurabiyede pekmez yiyeceğim. O yüzden heyecanlıyım. Tahin pekmez dışında ben pek pekmez yemem. Bir de annemin o mükemmel hasta olduğumuzda yaptığı kurabiye. Şunun ikisini de alabilirsin. Pudra şekerimiz ki bu tarçınlı kurabiye videomuzda da bolca kullandığımız bir şeydi. Tereyağımızı nasıl yaparız? Şunu şöyle alalım. Hop. Şimdi bunları bir güzel karıştırmamız lazım arkadaşlar. Biz bunları bir yedirelim, sonra birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şimdi zaten 2-3 dakika karıştırdığınızda böyle bir karışım elde ediyorsunuz. Şimdi Serracığım unu azar azar dökmeye başlayalım. Çok katılaştığı zaman ele geçeceğiz arkadaşlar. Yo yo, at direkt öyle. Bu arada bu elenmiş olması lazım. Biz zaten elenmiş un aldığımız için elenmiş, yani o konuda sıkıntımız yok. Fakat siz elenmemiş un aldıysanız evde bir elek yardımıyla çok rahat eleyebiliyorsunuz ununuzu. Biz bizi daha fazla uğraştırmaması adına direkt at abicim, at. Bu arada sen nasılsın? Ne hissediyorsun? Ne bekliyorsun 2025'te?
Aslında
Aslında
bir şey beklemiyorum. Normal hayat işte. <laughs>
Normal hayat. Buna geçmemiz lazımmış mı? Biraz daha.
Hop. İyice bir karıştıralım arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan biliyorsunuz kurabiye elle yapmak için. Şimdi ben biraz elle dalacağım buna. En sevmediğim şey de şu. Şunu ayıklamak. Abicim dur. Dursun mu? Dursun dur. Güzel bir kıvam var ama bu kaşık öldü. Bir daha kullanılmaz yani. Ben niye sol elle daldım ya? Sağ elle daldım.
Çok
Ne bakıyorsun ha?
Hiç güzel görünmedi. <laughs>
Yani kendişim karamsardır. Hiçbir şey beklemiyormuşum. Normal bir hayat mı yani?
Yani.
Biraz daha un alalım bence.
Un.
Yani böyle bir kurabiye herhalde beklemiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada biz bu işlemleri yaparken bence size bir abone olup like atın. Kanalımız 1000 aboneye ulaştı. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hepinize buradan çok teşekkür ederim. Benim yanımda ve olduğunuz için. Gel bakayım. At.
Biraz daha.
Biz bunu bayağı bir yoğuralım arkadaşlar. Sonra birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir kıvamımız var. Bence güzel bir kıvam. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Önce altına bir tane yağlı kağıt. Ondan sonra da üst kısmına bir yağlı kağıt. Bu şekilde serip tabii bayağı bir önce şey bir tane merdane ile bunu böyle açmaya başlıyoruz. Biz açınca gelelim. Evet arkadaşlar, açabileceğiniz kadar açın. Bu üstteki yağlı kağıdı atmayıp pişirmek için fırına tepsimize koyacağız. Şimdi önce bir size bir kurabiye adamı göstereyim. Bakın bayağı güzel oldu. Bu şekilde bastırabildiğimiz kadar bu şekilde iyice her tarafına ve bakın çok güzel. Bunu böyle sıra sıra, pek arada boşluk kalmasın ki sonra bir daha açma işlemi uzamasın. Tabii ki en kısa yoldan halletmek istiyoruz. Bunu zaten glazürlediğimiz zaman mükemmel bir görüntü, mükemmel bir tat olacak. Bu arada biraz da ev yapayım. Şöyle söyleyeyim, biz yani pekmezimiz Isparta'dan, işte tereyağımız Trabzon'dan, işte un Samsun'dan. Buradan Emine hocama çok teşekkür ederim. Onlar birleşince bence çok daha güzel bir tat ortaya çıkacak. Şimdi öncelikle bakın, ev bir tık daha değişik. Bunu önce bastırın. Normal kurabiye adamdaki kadar bastırın. Ondan sonra çektiğiniz zaman bu desen olması için onu bir tık az bastırmanız lazım. Yani ortayı bulun ama desen çıkacak kadar.
Az bastırın. Hatta bir tık daha bastırabiliriz. Ve evet, biraz daha bastıralım. Yani desenin şeyine göre, kafanıza göre yapabilirsiniz. Şöyle bastır.
Bastır, daha bastır, korkma.
Korkmayayım mı?
Aynen.
Eve acıma diyor annem.
Acıma.
Acımadım o zaman ben de.
Heh.
Evet, böyle gözüktü. Bir tık yamuk oldu tabii benimki. Siz daha simetri hastasıysanız simetrik yapın. <laughs> Burayı videoya koyalım bu arada. Yapabilirsiniz. Biz hepsini yapalım. <laughs> Sonra fırına atalım. Evet arkadaşlar, şimdi görün 23 tane kurabiyemiz oldu. Tabii bunu siz kurabiye adam daha fazla yaparsanız belki daha fazla kurabiye elde edebilirsiniz. Biz böyle yaptık. Biraz ev, biraz kurabiye ve 3 tane de yuvarlak yaptık. Çünkü artık yani yapa yapa sonsuz bir döngüye girecektik. Şimdi bunu fırına önceden ısıtılmış 160 derece 10-15 dakika civarı pişirmeye bırakıyoruz. Sonra glazürlerle süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, süsledik. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldular ve bu da evimiz. Tabii ki daha detaylı süsleyebilir miydiniz? Süslerdiniz yani. Şimdi ben buna dalıyorum. Sen Zehra dalsın.
Öncelikle.
Bacası koptu evin. Ben de şöyle bir Akubiye adamdan. Akubiye Zehra'nın dilinde kurabiye demek.
Glazürün tadı çok iyi.
Bence de. Bence çok güzel yani. Ha bak. Zehra yediriyorum yani. Bu bir tık daha glazürsüz oldu. Çünkü boyanacak daha az yeri var yani, öyle düşünün. Ağzı, gözü, papyonu falan ama bu neredeyse full glazürlü olduğu için bence daha güzel.
Ben de buna bak.
Bak. Çok güzel. Nasıl? Yapılır mı?
Güzel.
Bence de yapılır. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim, biz kontrol ede ede pişirdik yani. Bence siz de kontrol edebilirsiniz. Yoksa
<laughs> Yanar.
yanar. <laughs> Yanar gider. Külünü toplarsınız sonra. Böyle bir ceyhan şerbetimiz var. Bu da milli içeceğimizdir. Bunu da içelim ve görüşürüz arkadaşlar. Seneye görüşürüz artık. Çok klasik bir espri ama neyse. Hepinize iyi bakın. Abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay.